Herkese merhaba. Yalı Çapkını hayranları ekran başına. Diziye dair kamera arkası görüntüler ve spoilerlar geldi. Reyting rekortmeni dizi Cuma akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Yalı Çapkını dizisi hayranlarının merakla beklediği o spoilerlar geldi. Geçtiğimiz bölümdeki yaşananlar herkesi adeta şok etti. Herkeste Seyran ve Ferit gerçekten boşanacak mı algısı oluştu. otuzuncu bölümün son sahnesinde Ferit'in Seyran'a sinirlenip Pelin'e gitmesi ve Pelin'e evlenme teklif etmesi diziye damga vurdu. Bu durumda Pelin ve Zerrin'e karşı olan öfkeler iyice arttı. Ferit Pelin ile gerçekten evlenecek mi sorusu ise kafaları karıştırdı. Yalı Çapkını hayranlarının yüreğine su serpecek haberler elimize ulaştı. Aldığımız bilgilere göre Ferit Seyran'dan intikam almak için Pelin'e evlenme teklif etti. Seyran'ın canını acıtmak için elinden geleni yapacak. Ferit'in tek bir amacı olacak. O da Seyran'ın kendi ayaklarıyla gelmesi. Suna ve Saffet evliliği yaklaştığı için Suna ve Seyran bir mağazaya gelinlik bakmaya gidecekler. Ferit, Seyran'ın gelinlikçide olduğunu öğrenecek ve Pelin ile annesi Zerrin'i de oraya gönderecek. Pelin ve Zerrin de Seyran ve Suna'yı görünce evlilik haberi bombasını patlatacaklar. Seyran aniden şoka girecek. Zerrin ve Pelin ise bu durumun tadını çıkaracaklar. Suna ve Seyran orayı aniden terk edecekler. Dizideki bir diğer önemli bilgi ise Seyran'ın boşanmaktan vazgeçmesi olacak. Pelin ile Ferit'in evlendiğini öğrenen Seyran o öfkeyle mahkemede boşanmak istemediğini söyleyecek. Aldığımız bilgilere göre mahkeme sahneleri hafta sonu Gebze Adliyesi'nde çekildi. Mahkeme sahneleri yeni bölümde ekranlarınıza yansıyacak. Seyran ve Ferit'in adliye çıkışı görüntüleri de elimize ulaştı. Görüntüde Halis Ağa ve Ferit bir tarafta, Seyran ve Kazım ise bir tarafta yer almış şekilde. Yani Seyran ve Ferit evliliği tek celsede bitmeyebilir. Duruşma bir sonraki mahkemeye ertelenebilir. Seyran'ın amacı Ferit'ten boşanmamak ve Pelin ile evlenmesine engel olmak olacak. Tabii Kazım ile Halis Ağa'nın tepkileri de diziye damga vuracak. Seyran ve Kazım arasında gergin anlar yaşanacak. Ferit ise Seyran'ı daha da kızdırmaya çalışacak. Seyran ve Ferit bu çekişme sonucu tekrar bir araya gelecekler. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.